Nereye?
Ben Vildan'ı görmeye gelmiştim. Beni istemiş.
Bir süre Vildan'ı görmeni istemiyorum.
Ama...
Aması yok bunun. Onu Zafer konusunda senin desteklediğini biliyorum. Bak sonucunu gördün. İzin ver şimdi biraz toparlansın. Uzak dur ondan.
Yeter ya yeter! Her şey benim yüzümden. Eve bomba düşse benim yüzümden. Ben ne yaptım size? Emirhan'ı sevmekten başka ne yaptım?
Ne bağırıyor bu be?
Geldiğimden beri biraz adım atsaydınız ben koşacaktım. Ama hayır. Sadece nefret ettiniz. Bir senedir bekliyorum. Belki beni tanımaya çalışırlar. Belki anlamaya çalışırlar. Ama yok. Vildan mı intihar etti? Getirin Reyhan'ı asalım. Eve haciz mi geldi? Getirin Reyhan'ı öldürelim. Dinçerler mi düşman oldu? Tutun Reyhan'ı cezalandıralım. Yeter ya yeter. Ben de insanım. Nereye kadar dayanabilirim? Ne istiyorsunuz benden? Bundan sonra yokum ben. Hepiniz mutlu olun. Bu evde de kalmayacağım artık. Hepiniz derin bir nefes alın. Bütün sorunlarınız çözülür işte.